Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Hearts of Iron'da Roma serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde e, artık Almanları yenip Roma'yı kurmuştuk. Ve bu bölümde ise Sovyetleri yenip bakalım artık bir şey kurmayacağız ama Sovyetleri yenmiş olacağız. Sovyetlerle savaştayım ve savaşımız bir süredir devam ediyor. Hiçbir şey yapmadım. Sadece ordularımı hazırladım vesaire vesaire. Ee, biraz petrol ihtiyacım varmış. Venezuela'dan bunları alalım ve İran'dan da bunları alalım. Petrol nasıl ihtiyacım varsa artık. Ee, Japon dostumuz Amerika'ya karşı yenildi ve kendisi artık demokrat ve onun ittifakının tek lideri ben oldum artık o yenilince. Maalesef e, buradaki Çin Birliği cephesiyle hala savaştayız ve buradaki Hindistan'da ordularım var. E, ordularımı biraz değiştirdim, şu birliklerimi. Full savunma birlikleri yerine iki de top ekledim. Biraz da artık saldırı yapabiliyorlar kendileri. E, bunları da Çinlileri yenmek için kullanacağız. Genel olarak Sovyetlerle bana savaş ilan ettiler ve bu savaş bir süredir devam ediyor. Ben sadece buradaki Alman Kukla Devleti'ni ele geçirdim. Ee, onun dışında Sovyetlere hiç saldırmadım. Saldırsak yenerdik ancak videoya sakladım hepsini. Ve şu anda buradaki ordularım hazır da hepsine generallerini atadım ve bu emirleri verip Sovyetlerin ağzına vuracağız. Ee, hazırsanız o zaman ufaktan bir başlayalım Sovyetleri tokatlamaya. Şimdi şu ordu saldırı emrini alacak ve buradaki Giovanni abimiz saldırı emrini alacak. Bunlar şuradaki orduyu tamamen ortadan sıkıştırıp ee, ele geçirecekler. Şuradaki ordumuz da e, şu saldırı emri yerine şuradan saldırı emrini alacak ve buradaki orduları silecekler kendileri. Planlarımız bu yönde. Bakalım ne kadar yaparız yapamayız burasını göreceğiz. Ee, uçak üstünlüğü tamamıyla her yerde bizde. Ee, ve bakalım Giovanni abimiz kendisine verdiğimiz bu emri başarılı bir şekilde yerine getirebilecek mi? Ee, buradaki orduları tek hattan değil de biraz çift hattan ilerletmeliyim ki olası bir sorun yaşamayalım. Arkadan da ordularımı destekleyelim hemen hızlıca. Şuradan hatta biraz da bu hattı da genişletebiliriz. Biraz bu ordularımızı böyle genişlete genişlete ilerleteceğiz. Sovyetler bize karşı, bu arada Sovyet ajanını da yakalamıştı. Ben ajan yollamıyorum bu arada Sovyet'i. Neden yollamıyorum? Hatta şöyle Spy Master da olalım. Sovyet'e ajanlarımızı yollayalım. Bu ajanlık konusunda da şöyle her şeyi de yapalım abi. Özellikle şu enemy operatif, e, bunların ajanlarını yakalamak için oradaki şeyi yapmamız lazım. E, tanklarımız ilerliyor. Güzel. İlerlesinler. Burada da birleştirip Sovyet e, askerlerini burada çevirme altına alacağız. Arkadan da piyadelerimiz yetişiyor. Güzel bir şekilde onlarla birlikte Sovyet askerlerini ele geçireceğiz. E, buradaki tanklarım ilerliyor değil mi? İlerlemeye devam abi. Sovyet askerlerini Polonya topraklarında ele geçireceğiz. Hepsini çevirme altına alacağız ve daha sonrasında yeni planlarla birlikte saldırmaya devam ederiz bakalım. Ee, sen Lvov'a gelip şuradaki tankı durdurabilir misin? Ondan önce. Evet, Sovyet askerleri zaten burada çevirme altına alındı. Güzel. Güzel. Ele geçirdik. Burada güzel bir paketimizi attık. Ee, şuradaki Askerleri de bir hemen hızlıca bir atarsak güzel olacak. Şimdi şurada bizim Roma tank lejyonları, bu arada biraz sağ tarafı düzenledim. Giovanni abimizle birlikte şunları artık silebiliriz. Ee, artık saldırı emrini direkt olarak vereceğim. Şunları silsinler abicim Giovanni abimiz ve buradaki Pietro abimiz, kendileri güzel işler başardılar. Ee, bu arada politik puanım yetmiyor artık general almaya. Bayağı bir puan istiyor ve artık ordularımın bir kısmı generalsiz bir şekilde ilerliyor. Roma lejyonları saldırıya başlayabilir. Hadi abicim. Hadi abicim, agresif bir şekilde hatta olun. Ve şunların hepsinin silindiğini görmek istiyorum. Ee, ve buradaki Roma savunma lejyonları da yine saldırıya geçebilir. Buradaki orduları artık silelim. Artık kaç tane birlik paketladıysak hepsini indirdiğimi görmek istiyorum. Şifremi kırmış kendisi. Biraz şifrelememizi de arttıralım o zaman biz. Bu kadar da kolay. Sovyet'ten de şifremiz kırılmasın yani be. Sovyet tarafından da şifremiz kırılmasın abi. Güzel, buradaki Sovyet birliklerini tamamen yok at, yok ettik abi. Şurada ee, az sayıda naval bomber'ımla, bu arada bunların başka devletlerden ele geçirdiğim naval bomber'lar varsa buraya gelsinler. Ee, denizlerde vurmaya başlayalım. Şurada biraz ittirdi beni. Hazırlıklı değildim. Eğitim yapıyordu. Hiç savaş ilan edeceğini de düşünmedim. İttirdi. Ama buradaki saldırıyı da başlatabiliriz. Şu ordumuzu sanırım. Yok, şu ordumuzu. Bu ordu da saldırıya başlayabilir. Buradaki tarafı kessin abi bu da hızlıca. Ee, zaten burada fazla bir savunma yapmıyormuş. Güzel. Şuradaki hemen ordularını silelim. Bu ordumuz ilerlemeye devam ediyor. Oradaki ordularımız da zaten hızlıca savunmaya geçecektir. Güzel. Şunu tut abicim hemen sen. Çok güzel. İlerle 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 ilerle. Şu tank dostumuz da gelsin. Hemen hızlıca Bakü'ye doğru varalım. Buradaki Sovyet askerlerini de hemen hızlıca silmek istiyorum. Ee, buradan ilerleyen bir tank var mı? Yok, ilerlemiyor. Güzel. Güzel. Hemen hızlıca şuradan Yerevan tarafında bunların hepsini bir çevirelim. Ordumuz orada Yerevan'da bir fake saldırı yapıyor. Güzel, bu bana saldırarak kendi organizasyonunu bitirdi zaten. Yollayabilirsin abi. Yollayabilirsin. Güzel, buradaki birlikler de silinmek üzere zaten. Hemen hızlıca saldırı emirlerini vererek silelim bunları. Acılarına son verelim. Güzel, oradaki Sovyet birlikleri hemen hızlı bir şekilde ele geçirdik. Ee, burada da Sovyetlerin yine durumu kötü. Burada da birliklerini ele geçirdik ama yine burada birliklerin sayısı az. Bu arada Sovyet bana savaş ilan etmedi dostlar. Japon'a savaş ilan etti. Japon da daha sonrasında savaştan düştü. Ee, Amerika tarafından ele geçirildi. Bunu da söyleyeyim. Ve hazırlık yaparken adam Japon'a savaş ilan etti. Ben de oradan savaşa katıldım. Ee, güzel, buradaki birliklerini de sildik. Şimdi şunlar kaldı. Şunlara da hemen son dokunuşları yapalım. Son dokunuşlar.
Son dokunuşlar. Acı çektirmeden abicim. Düşmanlarımızı hemen hızlıca ele geçirelim. Kaç asker kaybetmiş bu arada Sovyet? bir nokta iki milyon. Biz yüz yirmi bin asker kaybetmişiz şu an için. Ee, bu yüz yirmi bin askerin alayını da Almanya'da kaybettim. Almanya'da agresif saldırma emri verdiğim için. Şurada ufak bir Almanya vardı ama a-, ufak bir Almanya olduğuna bakmayın. altmış askerle korunuyordu abicim oradaki üç toprak. Orada kaybettik o askerleri. Adam üç, üç toprakta altmış asker koymuş ya. Vallahi. Bu arada yeni ajanım da gelmiş. Bu ajanların alayını sen ülkeyi koru abi. Sen ülkeyi koru. Şuradan biraz şifrelememizi arttıralım. Şifrelememizi kırmasınlar abi. Şimdi şuradaki abimiz görevini yapacak. Ee, artık seni buradan tek bir şey altına tutmak istiyorum. Ee, ve şuradan yararsın sen. Ya da şuradan abi. Diğer birliklere de destek olarak sen de şuradan yararsın bunları. Da artık paket atmaya gerek yok. Şuradaki abimiz. Neredesin sen? Heh, şu. Bu bakalım saldırısını gerçekleştirecek. Ee, yalnız ben bu emri vermemiştim abi. Bu emir ne ara buna kaydı? Ben burada tek bir saldırı emri vermiştim ama emri değiştirilmiş abi. Benim emrimi değiştirmişler. Ben böyle bir emri vermedim. Ben böyle bir talimat vermedim abi. Bu yalan. Neyse, sıkıntı yok, halledilir. Sıkıntı yok. Şuradaki hemen tanklarını bir al. Ben böyle bir emir vermedim abi. Ben böyle bir talimat vermedim. Riga'ya doğru hızlıca kovalayalım bunları. Burada başka bir liman var mı? Şuradaki limanları hemen bir baskılayın. Şuradan da bunun limana kaçmasını engelle tankların. Güzel. Buradaki birliklerini de ele geçirdik. Sen de şuradaki oraya saldırırken savunma yaptırırsan güzel olur. Kaçmaya çalışıyor ama kaçamayacak. Tankları hemen sil. Güzel. Burada da başarılı olduk. Sovyetleri gayet güzel bir şekilde yarıyoruz şu an. Biraz petrol sorunumuz var ama Bakü'yü aldık. O da çözülür. Ee, şu abimiz artık saldırıyı kesebilir. Artık saldırma abi. Ha şuradaki abimiz artık Giovanni abimiz Kafkaslardan yarsın ya. Kafkaslar'da ne durumumuz? Yok, Kafkaslar'dan yaramaz. Tamam, Kafkaslar'dan yaramaz abi. O olay iptal. O olay iptal. Kafkaslar'da çünkü belli ki biraz problemlerimiz var. Random basıyorum gemilere. Çok fazla <laughs> önem vermiyorum gemiye. Şu abimiz de hemen hızlı bir şekilde ee, şunları temizlesin. Biraz ağaçlık alan zorluk yaşayacak ama halleder abi o. O halleder. Yetenek de verelim kendisine. Biraz hava koşullarına kendini adapte edebilsin. Afganistan'a savaş ilan etmiş Sovyetler Birliği ve bizim paktımıza katıldı. Hani Allies nerede, dünyanın koruyucusu Allies? Hani abi bu arada Allies'da değil Amerika. Ee, şöyle kendi paktında. Ve Japon da yine kendi onun paktında. Allies değil abi orası. Her tarafta da savunmalarımız var bu arada. Şuradan da saldırdılar. Savunmalarımızı falan, uçaklarımızı koyduk. Her şey bizde abi, merak etmeyin. Ee, orada da yeneceğiz ama önce bir olayımız şu an Sovyet. Bu arada bir bağış vesaire bir şey geldi herhalde. Takip falan geldi. Son videolarda böyle bayağıdır geliyor abi. Artık saldırıların emrini verelim.
Güzel, sen de saldır. Şu abimiz de şu taraftan saldırmasını istiyorum da supply konusunda biraz problemlerimiz var. O da çözülür. Hocam şuradan şöyle saldırırsan güzel olur. Sen oradan saldır, ben supply'ını çözeceğim senin. Sen saldır yeter ki ben, ben çözeceğim abi. Şu tamiratları bir hemen hızlıca yaptır. Şuradan da devam et. Bayağı da bir havalanı falan yaptık bu arada Sovyet için. Güzel. Şuradan hemen çevir abi. Şuradan şunları da kapat. Geç abi, dolan şuraya doğru. Ya Sovyetler şu an için bize artık hiçbir şey yapamaz. Bizim için bir problem değil tabii ki. Bu <laughs> koskoca Roma lejyonları karşısında kimse hiçbir şey yapamaz artık abi. Artık o devir geçti. Artık o devir geçti. Kiev'e hızlıca girebilirsek. Şöyle. Şu ordular da bir ufak bir savunma deniyorlar. Kendi hallerinde. Onların da hemen savunmasına yardım edelim. Savunma deniyorlarsa kaçmasınlar abicim. Kaçmalarını hemen engelleyelim kendilerini. Şuradaki Odessa limanını da hemen hızlıca al. Hocam sen görevin Sivastopol. Muhtemelen bir tane garnizon vardı Sivastopol'de. Bu arada medium tankı araştırıyorum ama <laughs> geçemeyeceğiz sanırım bu şeyde. Ancak Amerika Savaşı'na falan anca yetiştiririm muhtemelen medium şeyleri. O da yani gerek de yok aslında bakarsın. Single player'da şu an bu elimizdekiler yetiyor bize. Multi olmadığı için şu elimizdeki tank birlikleri yetiyor abi bize. Fazlasına da ihtiyaç yok. Şimdi büyük bir harekat planlıyorum. Şu abimiz şunları bir silsin. Şuradan daha gidilmiyor değil mi? Şu abimiz ormanlıktan eğer geçerse çok güzel işler başarabilir. Abi şuradan şuraya doğru bir yarsana sen be. Ben de aşağıdan yarayayım. Oradaki tüm birlikleri bir alalım. Hadi hızlıca planını yap. Gücünü bir kazan. Gerilla Fighter'ı alalım mı? Alalım abi şunu. Petrol ihtiyacım var. Hayvan gibi petrol ihtiyacım var. Bu petrol ihtiyacını karşılayamıyorum abi. Karşılayamıyorum. Amerika'ya vermek istemiyorum biraz ama mecbur vereceğiz galiba. Petrol ihtiyacım karşılanmıyor. Şimdi Giovanni abi. Senin görev de şu. Şuradaki Sovyet division'larını şuraya kadar iteceksin abiciğim. Hadi oğlum. Sen plan yapmadan halledersin abi. Senin gücün ona yeter zaten. Şunların hepsini sileceğiz. Zaten asker yok da. Yani ben şu an keyfini ala ala dövüyorum Sovyet'i. Yani yoksa direkt şuradaki orduya bak. Şunu yaptığım anda zaten. Şu emri verdiğim anda Sovyetler zaten silinecek. Yani bunu yaparsam zaten Sovyetler silinecek ama ben keyfini almak istiyorum biraz. Hatta onu da yapayım abi. Onun da keyfini alalım. Onun da keyfini alalım. Şöyle bu arada şunları da ver abi saldırı emrine. Biraz keyfini ala ala dövüyorum Sovyet kardeşim ben. Şuradan ilerle. Dövsünler abi, pataklasınlar. Giovanni abimiz bu arada çok kendisi harbiden savunma konusunda bir yeteneği olmasa da saldırı konusunda kendisinden iyisini tanımam.
Tanırım tabi de. Roma için şu an kendisi biçilmiş kaftan abi. Abi hızlıca sen de gir. Yalnız ben yanlış adama mı verdim emri yoksa? Yok tamam. Hadi abi. River'lardan da şey bonusları alacak. Her ne kadar tanklar orada iş yapmasa da o bonuslar sayesinde yaptırır abi. Bu arada şu division'ları artık siz kendiniz kullanın abi. Bana verme. Şunu da al. Al, şifresini de kırmış oldum da. üç beş bonus sağlar bize. Ee, Mobile Warfare buradan yani. Gerek yok abi artık şu an araştırmalarımı falan da yaptım yani. Onlara şey boşuna puan harcamak istemiyorum. Bunları yap. Giovanni abimizin durumu nedir? Giovanni abimiz benim verdiğim emir yerine kendi e, bir yerlerinden element uyduruyor gibime geliyor. Baksana Giovanni abi, ben sana böyle bir emir vermedim. Ya sana çizdiğim hat ufacık bir şeydi. Sen kendin bir yerlerinden element uydurup o hattı büyütmüşsün. Ben sana böyle bir emir vermedim bak. Bak Allah Allah. Hala büyütüyor bak. Hala büyütüyor. Giovanni abi bak, ben öyle bir emir vermedim. Şu emri yapacağın şey şu. Hadi oğlum. Kendi kafandan hat büyütme ya. Hadi oğlum saldır. Bu arada bunları burada da kıstırmışız. Yani tokatlaya tokatlaya gidiyoruz. Burada da güzel uçaklarımız vurmaya devam ediyor abi. Filosu gitti abi Sovyet'in. Ol, zaten olmayan filosu gitti. Güzel. Ee, buradan askerlerini çekti mi lan bu? Bir kısmını çekmiş galiba. Veya artık dayanamadı mı? Dayanamadı, öldü mü askerleri, ne oldu? Kimi alabiliyorum? İtalyan Roja annex diyor. Kalsın abi. Annexlemek istemiyorum. Kalabilir abi onda. Şuradan al. Bu arada orduya da şöyle agresif saldırı emri vereyim. Zaten yirmi milyon şeyimiz var abicim. Manpower'ımız var. Bizde insan bitmez. Bizde <laughs> insan bitmez. Güzel. Burada da bir çevirmemizi attık. Ya uzun süredir böyle zevk ala ala dönmüyorduk bir devlete. Roma'nın gücüne denk geldi artık bu da. Harbiden adamın filosu da kalmadı bu arada. Adamın filosu da kalmadı. Şu tanklarımın da tamamını agresif emri vereceğim. Abi gördüğünüz yerde adamları indirin, tamam mı? Gördüğünüz yerde adamları indirin. Gir abi. Gördüğün yerde saldır. Hocam sen de aynı şekilde bak, siz ikinizi e, birleştirelim. Şöyle. Hocam gördüğün yerde indir. Bas şuraya. Gir hocam. Agresif bir şekilde takıl. Hadi oğlum. Burada generali var bu <laughs> ordunun. Sadece generalin şeyi yok abi. Portresi yok. Yoksa generali var. Artık supply sorunu yaşıyoruz. Rusya'nın işlerine geldik. Problem değil ama. Halledilir.
Gemileri düşmeye devam ediyor. Şuraya kadar ilerler misiniz hocam artık? Hadi oğlum. Hadi oğlum. İlerleyin. Bu arada uçaklar varyantlı, e, kaslar varyantlı değil. Onları da biraz daha varyantlayabiliriz. E, şu uçak doktrininden de devam edelim. Yapılmayan şeylerini de yapalım. Biraz kasları da varyantlayabiliriz. Aslında yeni uçağa da geçebiliriz. Araştırmaya başla abi. <laughs> Yeni uçağı da araştırmaya başla. Rusları güzel dövüyoruz yalnız. Ha. Hızlı hızlandır abi artık. Şimdi sıra sizde abi. Asya lejyonları generalsiz bir şekilde bakalım size neler yapacak. Generalleri yok. Çok da fazla şeyler de değiller. Ee, çok fazla ekipmanları da yok. Ama bu Asya lejyonlarına ben güveniyorum abi. Başarılı bir şekilde sizi yenecekler. Güveniyorum. Bu arada Afganistan iyi direndi lan. Helal olsun lan. Helal olsun lan. Saldırın oğlum. Hadi oğlum Asya lejyonları. Hadi oğlum. Şuradaki orduları da sildik. Sovyet'in kaybına bir bakalım ya. Oh güzel. üç nokta altı milyonu sadece biz kesmişiz. Bizim kaybımız, Sovyet'in bize verdiği kayıp iki yüz bin abi. Güzel. Ya daha da çok azını, çok çok daha azını yapabilirsiniz de artık yani bitirelim değil mi bu savaşı biz de? <laughs> Sovyet'in daha fazla acı çekmesine şey yapmayalım. Müsaade etmeyelim. Şifrelememizi biraz arttıralım da. Sürekli bizim şifreleri kırıyorlar. Ne yapıyorlar? bir iki üç dört mi yapıyorlar şifreleri bilmiyorum. Sürekli bizim şifreler kırılıyor. Halin limanını da al abi. Al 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 hızlıca. Çok güzel dövdük ya. Çok temiz dövdük. Şimdi sıra bekleyin abi. Sovyet bittikten sonra sıra sizde. Bu Asya lejyonlarının generali olmadığı için ufak bir kendiniz bir şey sanıyor olabilirsiniz ama yukarıdaki ordular gelince sizi onlar yok edecek abi. Yani şu haliyle bile zaten yok ediyorlar da daha da yok edecekler. Bu arada otuz K light tankımız olmuş. Medium hiç gitmedik abi. Yani Alman savaşına yetişmeyeceğini anlayınca bıraktım. Ya şu an light'ta işimizi görüyor ama tabii ki medium tank yapsak çok daha rahat bir şekilde döveriz ama ya ihtiyacımız yok abi. Bak light tanklar bile şu anda eritiyor tamamıyla. Çok kolay bir şekilde. Ama tabii ki multiplayer'de bir işe yaramaz abi o <laughs> light tanklarınız. Hiçbir şey yapmaz adamlar çünkü rakibiniz de tank basacak ve anti tanklar. Onları delemez abi light tank. Bu arada size emrinizi iptal mi etsem diye düşünüyorum ama hadi yapın, takılın abi kafanıza göre hadi. Oo, burada bizim çocuklar hala savunmaya devam ediyor lan. Vay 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 vay. Aslanlara bak. Helal lan. Direnin oğlum. Yapın bir şeyler. Yukarıdan yakında geleceğiz. Yakında geleceğiz. Şöyle saldırı emrini verelim tekrardan senin. Senin de hocam şöyle ver. Şuradakiler de zaten direkt savunma birliği. Bunlar talim yapsınlar abi. Cephede talim yapsınlar bunlar. Cephede onlara eğitim yaptırıyorum abi. Görüyorsunuz. Bazı yerlerde sıkıntılarımız var ama sorun değil abi. Vurmaya, çok rahat vurmaya devam ediyoruz. Güzel. Moskova'yı aldık mı bu arada?
Ordularımız ilerliyor. Çok güzel. Sanırım aldık abi. Sanırım aldık. Bakalım. Evet almışız. Almışız Moskova'yı da. Sovyetlerin düşmesinde çok az kaldı. Artık zaten biz bu arada kayıp vermeye başladık artık normal olarak yani. Agresif bir şekilde saldırıyoruz abi şu an. O kayıplar çok normal. Birazdan Xinjiang özür dileyecek bizden abi. Özür dilerim Hindistan'a sizin ordularınıza gidip saldırdığım için diyecek. Ama biz tabii ki özrünü kabul etmeyeceğiz. Bu arada Moğolistan'ı da umarım alabiliriz ya. Hiçbir zaman alınmıyor ama ben Moğolistan'a doğru bir şey yapmak istiyorum. Bir dakika dur. O Moğolistan'ın düşmesini istiyorum abi. En yakın nerede ki? Şu ordu değil. Şu ordu değil mi? Şu ordunun iki tane tankını Ulan Batur'a kadar yollayacağım, tamam mı? Hatta tamamını abi bak. Buradakilerin tamamı. Ulan Batur'a kadar yollayacağım. Moğol asker kesersem o da gelecek abi bana. O Moğol'u da almak istiyorum tamamıyla. Ver abi uçak bas. Ee, kaslarımızı da varyantlayalım. Bunlar varyantlı ama kaslar varyantlı değil. Kasları da varyantlayalım. Olabildiğince. Kaslarımızı da varyantlayalım. Evet, Sovyet düştü ama maalesef e, Moğolistan gelmedi. Sovyet Kongo falan hepsi geldi ama Moğolistan'ın şuradayım bak. Asker şurada tam girecek. Abi adam düştü. Yani şurada değildi. Şurada falandı tam. Tam böyle şuradan gelecek düştü abi Sovyet maalesef. Maalesef. Neyse biz alalım abicim topraklarımızı. Hemen hızlı bir şekilde. Ee, tabii ki de ne yapacağız abicim? Tüm toprakları tabii ki de almayacağız. Tabii ki de yani Sovyetler kardeşimizi vasal salacağız gördüğünüz üzere. Aldık abicim. <laughs> Ne vasalı, ben o kadar savaşmışım. Ee, şunların hepsini straight et. Yani Afrika'daki devletleri de şey yapalım. Kongo'yu tamamen alabiliriz. Ee, Sovyet East Indies. Tamam oldu. Orada zaten yapmışız. Hepsini straight etmişiz. Kongo bir yanlışlıkla almış olduk ama olsun. Şimdi sıra buradaki Asyalı kardeşlerimize, çekik gözlü kardeşlerimizi topraklarımıza katacağız. Onlara iyilik yapıp Imperium Romanum'a bak abi. Bir İran'ı da almak lazımmış be. Ama bak görüyor musun? Japon şey yapıyor. Bir bunları da bir almak lazımmış. Şuradaki orduları hemen hızlı bir şekilde dizelim. Ama bak Moğol olmadı ya. Bu Moğol'un gelmemesi olmadı abi. Buradaki askerlerimi dizeceğim. Hepsini. Tabii ki buradaki de ben bu cepheyi hiç sevmiyorum abi. Var ya. Bak şuraya şimdi adam gibi asker dizemeyeceğim ya. Bir yerden asker geçiyor, bir yerden geçmiyor. Ulan ne saçma sapan bir şeydir, yerdir abicim burası. Hiç sevmiyorum bu yüzden. Rastgele cephe çizeceğim. Ee, şuradan sonrasından geçiyor galiba. Ama oradan da o kadar asker koyarsam supply sorunu yaşarlar. Abi şu bir tane yirmi dörtlüyü arkada bırakacağım. Şunların zaten tamamını oraya şey yaptık. Ee, şu tankları da abi ver şuraya bak. Buradaki askerlerim burada ölecek supply'sızlıktan. Hayvan gibi diziyorum çünkü buraya. Şunları da şuraya verdik mi abi? Buradan da bunlar yararlarsa tamamdır. Şimdi burada videoyu bitirelim dostlar. Ben bu savaşlarda, e, Asya Savaşı'nda Ufak bir düzenlemeler yaparım muhtemelen. Çünkü bu şekilde olmaz. Ee, daha sonrasında da bir sonraki bölüm için başlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenmeyi unutmayın. Kalabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.